Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mayalı yufka ekmeği yapıyoruz. Malzemelerimiz un, su, e, maya ve bir miktar tuz. Ben mayamı, unumu ve tuzumu koydum. Şimdi suyumu ekleyerek yoğuracağım. Evet arkadaşlar, az önce hamurumuzu yoğurduk. Şimdi de e, yarım saat kadar dinlendireceğiz hamurumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi dinlenen hamurumu bezeler haline ayırdım. Açmaya başlıyorum. Şimdi de arkadaşlar açtığım hamurları pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerim pişti. Ben kalan hamurumu bu şekilde e, yufkayı pek iyi açamayanlar için somun yaptım fırında. Şimdiden deneyecekler için afiyet olsun.